ES gözlü, robot gözlü şeyi alacağız. Ama bunun mavisi hem de bedava. Oyunumuzu ben linkte veririm arkadaşlar. Hem üzerine kalmadığı bir şekilde şu bilgisayar kafayı da verecek. Bir tane de kanat tarzı bir tane şey verecek. Evet arkadaşlar, oyunumuza o zaman geçelim. Evet arkadaşlar, oyunumuz Roblox Creator Challenge. Zaten Roblox Creator Challenge yazarsanız çıkacaktır. Evet, oyuna giriyoruz. Evet arkadaşlar, ben yaptım ama size de böyle şeyler göstereceğim. Kod ile aynı şey. Projenin tüm kodlarını yazması gerekir. Bu doğru. Konuşmuyorum. Evet. Evet arkadaşlar. İlk meydan okumayı tamamladık ve rozetini kazandım. Burada bir tane çek verecek. Orada bir şeyler yazacak. O ödülünüzü veriyor. Mesela dize türü değişkenlikleri depolanan bilgiler kelimeler arasında boşluklara sahip olabilir. Doğru. String türü değişikliklerin arasında sıkışır. Aga. Değişiklikler doğru. Bir komut dosyasında kod ikinci bir komuttan çalıştırabilir. Evet, ikinciyi de kazandık. Rozeti gösterecek. Buradan devam ete basıyoruz. Burada yine bir çek gelecek. Orada yazacak. O da ödülünüzü veriyor. Evet. İkiden fazla ip bir arada birleştirilmez. Aga. Eşyaları bir araya getirmek için şöyle kolaylaştırma anlık. Aga. Bu yanlış olacak arkadaşlar. Bir ipi iki araya. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. İki ipi bir araya getirmek için aralarında ne yazılmalı? Nokta nokta. Değişkenler iplerle birleştirilebilir. Eşyaları bir araya getirmek şöyle alın. Heh, uzama. Evet, üçüncüyü de kazandık. Yine devam ete basıyoruz. Burada yine bir çek gelecek. Çıkıyoruz arkadaşlar. Hangi eşyalar olduğunu göster. Evet arkadaşlar, kafadan bunu veriyor. Yüzden bunu veriyor. Baksanıza. Tam da yeşilin aynısı. Evet arkadaşlar, çanta olarak da şöyle dediğim kanatları veriyor. Eğer abone olmazsan noob evine basar. Cidden abone ol lan.